Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yasaklı günlerden bir gündeyiz. Sokağa çıkma yasağı var bildiğiniz gibi. Biz de ekmek yerine bugün gözleme yapacağız arkadaşlar. Hepimiz evde olduğumuza göre böyle değişik tarifler uyguluyoruz. Ben fazla iki katını aldım. Ben normalde 5,5 su bardağı unla çok rahat yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz fazla yapıp dondurucuya da atmak istedim. Onun için 11 bardak unla yapacağım ben bu işlemi. Şimdi ilk olarak unumun yarısını koydum. Birazını ayırdım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tuz ekliyorum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tuz buna yeterli gelecektir. Elma sirkesi kullanıyorum ben. Şöyle elma sirkem vardı. Siz dilerseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı kadar elma sirkesi koydum. 4 yemek kaşığı da sıvı yağ koydum arkadaşlar. Siz bu ölçünün yarısını alırsanız söylediğim gibi 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı da sirke kullanabilirsiniz. 4 su bardağı da suyum var. Normal çeşme suyu, oda sıcaklığında bir su arkadaşlar. Ilık olmayacak kesinlikle. Şimdi hamurumuz güzel kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Şimdi sirke ve yağı neden koyduğumu soracaksınız. Evet, sirke çıtır çıtır olmasını sağlıyor gözlemede arkadaşlar. Harika bir lezzet katıyor. Yağ da hamurumuzun çok güzel özleşip çok güzel açılmasını sağlıyor. O yüzden sirke ve yağı ben böyle gözlemelerde kullanıyorum. Güzelce hamurumuzu ele yapışan bir hamur yapacağız arkadaşlar. Çok cıvık bir hamur olacak. Yani kek hamurundan biraz daha tabii ki katı bir hamur elde edeceğiz. Tekrar zaten kıvamını göstereceğim size. Dilerseniz böyle elinize yapıştıkça elinizi yağlayarak da hamurunuzu toparlayabilirsiniz. Veya elinizi ıslatarak da hamurunuzu toparlayabilirsiniz. Mayasız bir gözleme yapacağız arkadaşlar. Hemen ben hamurumu yoğurayım. Ardından kıvamını size göstereceğim. Hamurumuz şöyle ele yapışan bir hamur oldu arkadaşlar. Yalnız bu tür ekmek hamur işlerinde tezgahta yoğurmak gerçekten de çok faydalı olacak. Çünkü hamurumuzun özünü getiriyor arkadaşlar. Şöyle tezgahıma biraz fazla geldi. Unun birazını alalım. Çünkü hamurumuzun sertleşmesini de istemiyoruz. Tezgahımızın üzerinde hamurumuzu güzelce bir tekrar yoğuracağız.
Daha sonra 1 saat kadar dinlenmeye bırakacağız arkadaşlar. Mayasız bir hamur, hemen yapsanız da olur ama hamur ne kadar dinlenirse o kadar güzel olacaktır. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bakın şöyle hafif üzerine de un serpiştireyim ve daha sonra bunu güzelce yoğurmak istiyorum. Şöyle tezgahımın üzerinde de güzelce yoğurursam hamurumu çok güzel özleşecektir arkadaşlar. Hamurumuzu güzelce yoğurduktan sonra hemen kapağını kapatacağım. Üzerinde kalın bir bezle kapatıp 1 saat kadar dinlendireceğim. Hamurumuz dinlenirken biz de bu arada içini hazırlayalım arkadaşlar. Ben patatesli yapacağım. Siz ıspanaklı peynirli de yapabilirsiniz. Patlıcanlı da çok güzel oluyor. Ben patateslerimi haşladım. Böyle ezdim çatalla. Şimdi içerisine tuz koyuyorum. Damak zevkinize göre ayarlama yapabilirsiniz. Karabiber, biraz pul biber ekliyorum. Sıvı yağını da koyuyorum. Daha sonra hepsini karıştıracağım arkadaşlar. İç harcımız hazır. Bir de maydanoz eklemek istiyorum. Ben buzluğa böyle atıyorum fazla olduğu zaman. Çok pratik oluyor. Gördüğünüz gibi çıkardım. Hemen yıkayıp ayıklayıp doğrayıp atıyorum. Böyle kullanacağım zaman da direktmen içerisinde kullanıyorum. Maydanozlarımızı da içerisine ekledik. İç harcımız hazır. Şimdi bunu gözlemelerimizin içerisine koyacağız. Hamurumuzu yaklaşık 1 saat kadar dinlendirdim. Şimdi tezgahımın üzerine alacağım ve bezelere ayıracağım arkadaşlar. Yaptığım bezeleri de bir 7-8 dakika kadar dinlendirdikten sonra açma işlemine başlayacağız. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine aldık arkadaşlar. Şimdi şöyle bezeler yapalım. Siz kendiniz tavanızın büyüklüğüne göre de ayarlayabilirsiniz. Bütün bezelerimizi eşitleyelim. Şimdi hamurlarımızı bezelere ayırdık. Şu şekilde beze yapacağız. Bunları bezin üzerine koyacağım arkadaşlar. Bezin üzerine koyduğumuz zaman yapışmıyor. Daha güzel oluyor. Şimdi normalde buraya koysam un yapmam lazım. Un döktüğümüz zaman da hamurumuzda sertleşme oluyor. O yüzden direkt örtünün üzerine koyacağız ki yapışmaması için. Bütün bezelerimizi bu şekilde bezeleyelim. Ardından da açma işlemine geçelim.
Bu yoğurduğumuz hamurdan 21 beze çıktı arkadaşlar benim. Şimdi hamurlarımı böyle bezeledim. Bir 10 dakika şöyle üstünü kapatıyorum. Bir 10 dakika kadar daha dinlendireceğim. Çünkü her oynadığımızda, hamurla her oynadığımızda hamur biraz daha sertleşir. Her dinlendiğinde de hamur kendini daha güzel bırakır, daha güzel açılır. Şimdi dinlenmeye bırakalım. Bir 10 dakika dinlensin, daha sonra açma işlemine geçelim. Şimdi bezemizi aldık arkadaşlar. Hemen merdane yardımıyla şöyle bir iki defa büyüteceğim. Hamurumuzu birkaç darbeyle şöyle açtık. Şimdi içerisine patatesli iç koyuyorum. Ben siz dilediğiniz içi kullanabilirsiniz. Daha sonra şöyle bir tarafını alıp ucuca yapıştırıyorum. Buraları açılmaması için. Daha sonra tavamı kızdırıyorum arkadaşlar. Kızmış tavanın içerisine atacağım. Tavam kızmış mı diye baktım arkadaşlar ama içerisine hiçbir şekilde yağ koymuyorum. Aldığım hamurumu, gözlememi şimdi şöyle tavamın içerisine koydum. Şimdi pişirirken de size göstereceğim çok yakından nasıl kabardığını. Şimdi yaklaşık bir dakika kadar şöyle bir beklettim arkadaşlar. Hemen ters düz edeceğim. Bakın bu hale geldikten sonra tekrar burası da 1-1,5 dakika kadar piştikten sonra burayı tekrar çevireceğiz. İki tarafını böyle yavaştan yavaştan kızartacağız. Bu arada ateşimiz ne yüksek ne de çok kısık. Orta bir ateşe aldım. Ara ara da şöyle çevirirseniz gözlemelerimiz çok güzel bir şekilde kızaracak. Hemen bunu bir pişirelim. O arada ben diğerlerini yapıp daha sonra sunum yapacağız arkadaşlar. Bunun pişme aşamasını size göstermek istiyorum yakından. Şimdi tekrar çevirdim, alt üst ettim bir dakika sonra. Bakın zaten yavaş yavaş da pişmeye başlıyor. Şimdi altı çok güzel bir şekilde kızaracak. Çevireceğiz. Burayı da tekrar kızarttıktan sonra alacağız. Gözlememiz zaten kabarmaya başladı arkadaşlar. Bunu böyle sürekli çevire çevire pişirirsek hem çok güzel bir şekilde kabarır hem de çok güzel içi de pişmiş olur. Dilerseniz bu aşamada yağ sürebilirsiniz. Tereyağı sürebilirsiniz. Şöyle üzerine gezdirebilirsiniz. Ben çok az bir şey sürmek istiyorum.
Yağlı da çok güzel oluyor gözlememiz. Bakın zaten şişti gördüğünüz gibi. Mayasız ama nasıl güzel kabardığını görebiliyorsunuz. Şimdi hemen bu tarafını da çevirip orayı da şöyle bir yağlamak istiyorum. İlk yaptığım biraz bozuk oldu ama arkadaşlar kusura bakmayın, kenarları bozuk olmuş. Neyse, diğerleri daha güzel olacaktır inşallah. Evet. Tekrar çevirelim. Evet, gözlememiz pişti. Gördüğünüz gibi çok da güzel kızardı. Hemen şimdi bunu alalım, diğer gözlememizi koyalım. Bu şekilde bütün gözlemelerimiz bittikten sonra sunum yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gözlemelerimiz pişti. Ben bir kısmını peynirli yaptım. Şöyle içinde göstereyim. Bir kısmını da şöyle patatesli yaptım. Yanına domates, salatalık dilimledik. Peynir koyabilirsiniz. İstediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.